Eğer yani orkidenizi gerçekten canlandırmak istiyorsanız benim kanaatim sadece su kültürü yöntemini kullanarak yapabilirsiniz. Ama burada şunu söylemem lazım. Tamamıyla kökler bittiyse eğer su kürünü uygulayamazsınız. Tamamıyla kökler bittiyse size tavsiye edeceğim iki yöntem. Birinci yöntem bu şekilde taşları koyup taşların üzerine orkidenizi koyup taş kültürü veyahut da kum kültürüyle yapmanız veyahut da ters su kürü yöntemiyle yapmanız. Ters su kürü yöntemiyle yaptığınız zaman da sert kısımlarını kesinlikle sulandırmayın. Sert kısımlarını sulandırdığınız zaman orkideleriniz küfleniyor ve zarar görüyor. Onun için çok dikkat etmenizde fayda mülahaza ediyorum, fayda görüyorum.